Kaç çocuk yaptınız?
Gerçekten. İki iki.
Keşke az yapaydım dediniz mi?
Yani peş peşe olunca mecbur. Daha da yok, yeter.
Keşke. Yeter dedim.
Yeter.
Kesin net kararım.
Kesin. <laughs> Yeter bu zamanda çok bile iki tane.
Yanlışlık olmaz. İki tane.
Yani nasıl bir gelecek vereceğim ona? Ben çünkü daha birlikte oturuyorum. Çocuğum nasıl oturacak ayrı bir evde? Nasıl ayrı ev açacağım? Kendi evim yok ki ona ev alayım. Böyle bir kaygılarım var. Allah büyüktür tabii de.
Çocukların seneye her ikisi okula başlasa.
İkisi de oğlan başlayacaklar zaten.
Hem iki de ona olan. Aman Allah.
İkisi de oğlan. <laughs> Yani işim çok zor.
İki çocuk da dese ki anne bizim çantamız eski dese birer milyardan 2 milyar, 2 bin lira.
Hı. Aynen öyle. Mecbur alıyoruz. Yoktan var ediyoruz, alıyoruz.
Çocuklara pirzola alabiliyor musun? Biftek alabiliyor musun?
Hayır tabii ki de. Bir tane alıyoruz. Uzun günler kullanıyoruz. Azar azar.
Biftek.
10 gün gitsin diye.
Aman Allah'ım.
Mesela sucuk. <laughs> Öyle bir kötü günlerdeyiz işte.